Biçimsel ibadet mi, gerçek itaat mi? Hangisi daha önemli? İman hayatımızda bazen Tanrı'ya itaat etmek zor gelir. Kimi zaman kendi düşüncelerimiz daha doğru görünür ya da dünyanın ölçütleri daha mantıklı gelir. Ama Tanrı tam bir itaat ister. birinci Samuel on beşinci bölüm aracılığıyla Tanrı'nın neden Saul'u reddettiğini ve itaat konusunda ne öğrenebileceğimizi düşünelim. birinci Samuel on beşinci bölüm birinci ayetten dokuzuncu ayete kadar bakalım. Samuel Saul'a şöyle dedi: Rab seni kendi halkı İsrail'in kralı olarak meshetmek için beni gönderdi. Şimdi Rabbin sözlerine kulak ver. Her şeye egemen Rab diyor ki, İsraillilere yaptıkları kötülükten ötürü Amaleklileri cezalandıracağım. Çünkü Mısır'dan çıkan İsraillilere karşı koydular. Şimdi git Amalekliklere saldır. Onlara ait her şeyi tümüyle yok et. Hiçbir şeyi esirgeme. Kadın, erkek, çoluk çocuk, öküz, koyun, deve, eşek hepsini öldür. Bunun üzerine Saul askerlerini toplayıp Telaim kentinde saydı. iki yüz bin yaya askerin yanı sıra Yahudalılardan da on bin kişi vardı. Saul Amalek kentine varıp vadide pusu kurdu. Sonra kendilere şu uyarıyı gönderdi: Haydi gidin, Amaleklileri bırakın, öyle ki sizi de onlarla birlikte yok etmeyeyim. Çünkü siz Mısır'dan çıkan İsrail halkına iyilik ettiniz. Bunun üzerine kendiler Amaleklilerden ayrıldılar. Saul Havila'dan Mısır'ın doğusundaki Şur'a dek Amaleklileri yenilgiye uğrattı. Amalek kralı Agag'ı sağ olarak yakaladı. Halkının tümünü de kılıçtan geçirdi. Ne var ki Saul ile adamları Agag'ı ve en iyi koyunları, sığırları, besili danaları, kuzuları, iyi olan ne varsa hepsini esirgediler. Bunları tümüyle yok etmek istemediler. Ancak değersiz ve zayıf ne varsa hepsini yok ettiler.
Tanrı Samuel aracılığıyla Saul'a Amalekleri tamamen yok etmesini, herkesi ve tüm hayvanları öldürmesini emretti. Bu Tanrı'nın adil yargısıydı ve Saul'un tam bir şekilde itaat etmesi gereken bir görevdi. Saul Amaleliklere saldırdı ama Tanrı'nın emrini eksiksiz yerine getirmedi. Amalek kralı Agag'ı sağ bıraktı ve en iyi hayvanları korudu. Yalnızca değersiz olanları yok etti. Tanrı'nın sözünü kendi isteğine göre seçerek itaat etti. birinci Samuel on beşinci bölüm onuncu ayetten yirmi birinci ayete kadar olan kısımlara bakalım. Rab Samuel'e şöyle seslendi. Saul'u kral yaptığıma pişmanım. Beni izlemekten vazgeçti. Buyruklarımı yerine getirmedi. Samuel öfkelendi ve bütün geceyi Rab'be yakarmakla geçirdi. Ertesi sabah Samuel Saul'la görüşmek için erkenden kalktı. Saul'un Karmel kentine gittiğini, orada kendisine bir anıt diktikten sonra aşağıya inip Gilgal'a döndüğünü öğrendi. Saul kendisine gelen Samuel'e, Rab seni kutsasın, ben Rabbin buyruğunu yerine getirdim dedi. Samuel, öyleyse nedir kulağıma gelen bu koyun melemesi? Nedir bu duyduğum sığır böğürmesi diye sordu. Saul şöyle yanıtladı. Halk bunları Amaleklerden getirdi. Tanrı Rab'be kurban sunmak üzere davarların, sığırların en iyilerini esirgediler. Ama geri kalanları tümüyle yok ettik. Samuel, dur da bu gece Rabbim bana neler söylediğini sana bildireyim dedi. Saul şöyle karşılık verdi. Samuel konuşmasını şöyle sürdürdü. Kendini önemsiz saydığın halde sen İsrail oymaklarının önderi olmadın mı? Rab seni İsrail'e kral meshetti. Rab seni bir göreve gönderip git o günahlı Amalekleri tümüyle yok et. Hepsini ortadan kaldırıncaya dek onlarla savaş dedi. Öyleyse neden Rabbin sözüne kulak asmadın? Neden yağmalanan mallara saldırarak Rabbin gözünde kötü olanı yaptın?
Saul, ama ben Rabbin sözüne kulak verdim diye yanıtladı. Rabbin beni gönderdiği yere gittim. Amalekleri tümüyle yok ettim. Amalek kralı Agag'ı buraya getirdim. Ne var ki askerler Gilgal'da Tanrı Rabbe kurban sunmak üzere yağmalanmış bazı malları yok edilmeye adanmış en iyi davarlarla sığırları aldılar. Tanrı Samuel'e, Saul'u kral yaptığım için pişmanım der. Samuel Saul'a gidince Saul itaat ettiğini savunur. Ama Samuel hayvan seslerini işaret ederek Saul'un itaat etmediğini gösterir. Saul suçu halka atar. Ancak Samuel on beşinci bölüm yirmi ikinci ayette itaat kurbandan daha iyidir diyerek Tanrı'ya karşı gelen itaatsizliğe dikkat çeker. Sonunda Tanrı Saul'u kral olarak reddeder. Tanrı neden itaat kurbandan üstündür der diye baktığımızda birinci olarak kurban itaatin bir ifadesi olmalıdır. Buna bakalım. Kurban Tanrı'ya adanmışlığın bir sembolüdür. Ancak Saul itaatsizliğini gizlemek için kurban sunmaya çalıştı. Tanrı biçimden çok içten gelen itaati ister. İkincisine baktığımızda itaat Tanrı ile ilişki kurmanın temelidir. İtaat etmek, Tanrı'ya güvenmek ve sözünü izlemektir. Tanrı dış görünüşe değil, kalbe bakar ve gerçek bir ilişki ister. Üçüncüsüne baktığımızda itaatsiz kurban anlamsızdır. Ne kadar güzel olursa olsun bir kurban Tanrı'nın iradesine karşı geliyorsa kabul edilmez. Saul itaatsizliğini kurbanla telafi etmeye çalıştı ama Tanrı bunu kabul etmedi. Dördüncüsüne baktığımızda Tanrı kurbandan çok itaati sever. Kurban iman göstergesidir ama itaat olmadan Tanrı'yı hoşnut edemez. Tanrı sözünü dinleyip yaşayan bir halk ister. Evet, birlikte dua edelim. Tanrım, çok iş yaparak değil, sözüne itaat ederek sevgine layık biri olayım. Kendi düşüncelerimin değil, senin sözünün öncelikli olduğu bir hayat süreyim. İsa'nın adıyla dua ediyorum. Amin.